Yine M P beş çıktı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben aslında bugün Standoff'un ellinci bölümüydü değil mi?
Bak.
Evet. ellinci bölümüne hepiniz tekrar hoş geldiniz. İlk önce arkadaşıma buradan selamlar. Erdem abiye buradan selamlar. O abinin adı Eren, Eren miydi? Eren abiye de selamlar. Erdem abiye de ben izliyorsa, izliyorsa, izlemiyorsa izlemesin, ben bilmiyorum.
Ya. Vallahi. Şimdi hakikaten var mı?
Standoff'a giriyoruz arkadaşlar direkt. Bak bu sefer el, bak şuraya koyuyorum, elim bir şey olmuyor çünkü kamerası bu tarafta. Bu tarafta yani.
Şimdi
Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. He, Erdem abi benim kanalıma abone olacaktın ama oldun mu acaba?
ondan bir çıktı. Yani yorum
Ben tabii ki teröristlere geçmem oğlum ben. Lan geç işte şuna ya.
İnşallah siz almışsınızdır. Genel olarak bugün bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Yeni kilitle.
Hoşçakalın.
Sunucuya bağlanılmaya çalışıyorum. Ne oldu ki oğlum?
Ben iş için çok gezdim. Şimdi sana iki tüyom var. Aman toplantı öncesi açık büfede çok kalma. Ve iş gezilerini hep Hotels nokta com Çünkü Hotels nokta com her on gece için bir bonus.
Ne oldu lan bu? Ha oradaydı. Lan niye atıyor ki bu ya? Ne oldu? Ben şimdi girecektim.
Bonus geceni en sevdiğin şeyi yaparak geçirirsin. Oda servisinden
İşte oyuna tekrar bağlanamıyor çünkü mallık yapıyorsunuz.
bu benim en sevdiğim şey.
Erdem abi inşallah kur kurallarını güzelce okuyorsundur.
Hotels nokta com otelde kullanabileceğim bir bonus gece kazandı. Ve ben o otellerin hepsinde kaldım.
Hadi be.
Herkese yepyeni videodan selam arkadaşlar.
Helder oyunlar Lilith'i. Arkadaşlar şu abinin Standoff ikide şunları oynamak istiyorsanız bir tane abiyle bir dakika. Bak arkadaşlar Lil, Lilith diye bir tane abi var. Oynamak istiyorsanız orada şeyler var. Lil, çok iyi arkadaşlar. Seviyesi bak. Çok iyi. Adam zengin. Adam envanterinden zengin. Şöyle silahlarım var. Biliyorsunuz zaten, tekrardan göstereyim dedim. Taleplerime bakayım bir. Oğlum hiç kimse almıyor mu bunları? Şu silah, silahlardan çıkıyor da almıyorum ya. Aynısından çıkıyor her zaman.
Ben V P altında kalmıştım. Daha önce biraz burada
İsteği iptal ettim çünkü o silah güzeldi, onu alacağım. Kuşandım.
Oyuna giriyoruz. Reholder oyunları mı imha edin mi? Reholder oyunlarından bir tane oynayalım hadi. Ne haber? Erdem abiye selamlar. Eren abiye de benden selam. Eren abinin arkadaşlarına da selamlar. İslam oğlum. İslam oğlum. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldi. Bunlar nasıl? Nasıl yapıyorlardı lan onu? Nasıl? Nasıl yapılıyordu? Bu ne? Labirent mi? İyi. Labirent iyidir. Labirenti vururum. Kendimizi burçaklayabiliyoruz. Siktir git. Gel lan. Gel lan. Herkes bana saldırmaya başladı. Abi sen tipiniz. Ha başlıyor. Labirent. Labirent. Bulurum inşallah. Oğlum labirent değil ki. Aynı yere mi geldim he? Aynı yere gelmişsin. Lan ben nereye gidiyorum, gözüm görmüyor. Aynı yer.
Arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı geçelim. Akşam geçelim. Kapılarımıza geçelim arkadaşlar. İçeriye. Şu an böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu oyunu en
Adam bitirmiş ki hemen. Onu takip etseydim keşke. Lan tek ben kaldım.
Zaten artık geçiyor arkadaşlar. Yanıyor arkadaşlar. Ama şimdi ben ne kasa yok arkadaşlar. Abi kaç tane bilmiyorum.
Lan hep aynı yere çıkıyorum be.
Konuşamıyorum fazla. Neyse
Hep aynı yere çıkıyorum be. İşaretlediler, işaretlediler yeri. Lan ben nereye gidiyorum? Ya en sona koydular beni. Hayalet ya. Ben bununla çok kötüyüm. Benim yerim burası. Lan. Lan zıplıyorum işte oğlum. Ya. What? Hadi arkadaşlar.
Burasını bak tutuyorum şurasını tutuyorum.
Tamam.
Zaten bozuldu.
Şarjör dolu.
Şimdi adam aradı mıydı kızma.
Tamam.
Benim pis huyum.
Arkadaşlar ayarladım.
Domates, bir de domates, bir de içine salatalık var mı?
Az önce yapmıştım be.
Salama yapalım. Domates. Sen alıp gelmiyor.
Öyle yiyoruz.
Ya adamlar bitirdi be. Ben burada duracağım ha.
Salatalığı normal
Ben atlıyorum atlıyorum olmuyor. Hiç kimse denemedi.
Hadi şeyi koy. Domatesi koy, iki dilim.
Birinci benimmişim.
Senin gündelik numara veren üç tane bana var. Ekmek alamadım.
Herkes tek. Arkadaşlar. Profilimi
Bir dilim gelmiyor.
Ya ben bir şey istemiyorum. Göbüşümü kabarttım.
Televizyon açtı, habere bakıyor.
Daha aranma değildi bu arkadaşlar ya.
Türkiye'de
Lazer gelsin lütfen. Lazer gelsin. Lazer odası en sevdiğim.
Davranışından farklı memnuniyeti dile getirdi. Silah kontrol merkezlerinde ifade ifade edildi. Milletvekili İbrahim Sınır saldırı saatin ölümü konusunda olduklarını belirtti. Silah kontrol saatin bakımlarını teslim etti. Silahın
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar da görüşürüz. Bye.